Ömür, ömür dediğin nedir ki bilir misin? Bir avuç nefes misali dokunur tenine. Hayat olur, hayat olur bedenine yaşarsın. Yıllar geçer üzerinden anlayamazsın. Teninde çizgiler belirir de sen hala yaşlanmadım sanırsın. Ömür işte, ömür. Bir yudum su misali hayat olur diline, susuz kalmazsın. Yaşarsın, neyi ve nasıl yaşadığını bilmeden yaşarsın. Bir film şeridi gibi dizilir gözüne, sen baktıkça, sen baktıkça ağlarsın. Geride kalan onca zamanın bir nefes gibi gittiğini anlarsın. Oysa, oysa daha dün yürümeye çalıştın. Sonra, sonra büyüdün, hayallerin oldu, yaşadın, gördün, bildin. Her şeyi ömür işte, ömür su gibi akıp geçti. Kısa gibi geldi. Oysa ki uzun yıllar sığdırmıştım bir ömre. Hesapsızca gitti bu bedenden, hesapsızca. Nice acıları sığdırdın da belki de. Sevinçlerin öldü, sevinçlerin oldu, hüzünlerin oldu. Bazen ağlamaklı geçti ama sen olanı bilmekti aslında bu hayatta. O da ölümün, o da ölümün son nefeste olduğu ömrü dediğin. Ömür dediğin nedir ki? Bir kuru nefes işte. Bir kuru nefes.